No, niye bana öyle bakıyorsun Can Can?
Hiç. Dede, sen beni özledin mi?
Hı. Ben seni özlemez olur muyum hiç ha? Sen benim her şeyimsin, en kıymetlimsin. Bak sana bir sır vereceğim ama baban duymayacak. O benim oğlum. Ama ben seni ondan bile daha çok seviyorum. <laughs>
Ben de seni çok seviyorum dede.
Hı.
Dede, İnsanlar çift yaratılırmış diye bir atasözü var.
Hı. Vardır da nereden çıktı şimdi bu?
O zaman bir yerlerde senden bir tane, benden de bir tane vardır değil mi?
Vardır herhalde ama nereden bileceğiz ki?
İçeri buyurmaz mıydınız hocam?
Sağ olun, çok vaktim yok.
Ha, e, Memo! Gel oğlum bak meydancın geldi.
Hocam?
Memo ne haber?
İyi valla.
Yarın seçmeler var, unutmadın değil mi?
Ya ben unutmuştum onu.
Neyin seçmesi?
Beşiktaş'ın altyapı seçmelerini yazdırmıştık da.
Aa doğru ya. Bak lan benim bile aklımdan çıkmış ha. <laughs> Vallahi sağ olun hocam.
Yarın gelir alırım sizi. Birlikte gideriz.
Tabii gitmez miyiz ya? Gitmez miyiz hocam? Sağ olun.
Siz de sağ olun. O zaman görüşürüz. İyi günler.
Sağ olun size de.
Sağ olun.
Bu kim bu?
Ne?
Bu kim bu? Bu kim? Kim bu? Kim?
Kim ki ne oğlum?
Messi bu ya. Bu benim Messi'm ya. Aslanım benim. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Tamam dur.
Oley, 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 oley.
Dur düşüreceksin çocuğu, dur.
Oley.
Ne oluyor gene?
Oğlum sana ilk topunu kim aldı lan?
Sen.
Ne dedi? Duydunuz mu? Ben aldım. Neden? Çünkü ben sendeki ışığı gördüm oğlum. Senden dünya starı çıkacağını gördüm. Yırtacağız oğlum, yırtacağız. Menajeri olacağım ben bunun. Menajerin olacağım var ya bütün dünya. Hadi gel. Dur lan dur.
Ay Allah akıl fikir versin size inşallah.
Hoş geldiniz Sibel Hanım. Geldi yine nursuz.
Can, nasılsın canım?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
İyiyim. Ay şu tatlılığa bak ya. Baban nerede, odasında mı?
Hayır, salonda.
Tamam.
Sibel, hoş geldin.
Pek hoş bulduk diyemeyeceğim.
Neden?
Sinirlerim çok bozuk.
Niye, ne oldu ki?
Onur Alkan uzatmalı sevgilisiyle yemekteydi.
Uzatmalı sevgilisi yazmışlar. Ben artık böyle anılmak istemiyorum Onur. İnsanları susturmanın bir yolu var biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum.
Geçen yaz evlenecektik, Can hazır değil diye erteledin. Daha ne kadar bekleyeceğiz Onur? Benim adım uzatmalı sevgili diye daha ne kadar anılacak?
Sibel bak, seni zor duruma soktuğumun farkındayım ama...
Amaların hepsini düşündüm ben sevgilim. Biliyorum sen öyle kalabalık düğün organizasyonları sevmezsin. Bu yüzden yurt dışında evlenebiliriz. Sadece birkaç yakın arkadaş ve ailemiz olur yanımızda. Kimseye de haber vermeyiz. Ya Fransa, İtalya, İsviçre'ye bile gidebiliriz. Hem bak oradayken Can için araştırdığım okulları da görürüz. Bak, hepsini araştırdım.
Niye döndüm ki ben bu eve? Beni başlarından atmaya çalışıyorlar.
Sen uyumadın mı hala anne? Uykun mu kaçtı? Ne oldu annem? Kabus mu gördün? Gel yanıma, gel kuzum. Hı. Saati kaç oldu ya? Gel. Daha çok var sabah yap bakayım. Bu benim koca spam oldu bu benim oğlum. Kabus mu gördün? Niye uykun kaçtı öyle? Bugün olanlara mı üzüldün annem? Üzülme annem sen. Oo, hiç kıyamam ben sana. Koca spam oldu benim. Hadi hiç üzülme sen. Hiç üzülme sen. Sen hiç üzülme anneciğim.
Can Can, hani sen okuldan dönünce oynayacaktık?
Dede hiç canım istemiyor ya.